Geriye geriye giden bu adam çok iyi hareket sergiliyor.
Öyle Duman öyle yani.
Yok. Aha.
Çaça geliyor mu lan, kapışak mı?
Hangisiyle?
Ben bununla, sen onunla. Nereye gidiyorsun ama?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hadi.
Düz yol düz aptal.
Tamam hadi böyle geleceğim.
Oğlum drag yapmayacağız, drag yapmayacağız. Aa adam başladı, başlasana oğlum.
Ananı sikeyim.
Sokak yarışında inanılmaz bir kaza meydana geldi.
Arabası yavaş.
Mia'nın yanından süper hızlı bir araba geçerse. Baho versus Çaço.
Niye beni tena tena yerlere götürüyorsun? Sikeceğim mi?
Ben seni burada bırakayım. Hadi Allah'a emanet.
Siktir git.
Amına korum vururum orospu.
Bir anda türeyen türler.
Ben neden Bahsettiğini bile anlamıyorum.
Buyurun.
Sebebiniz
Şey mi oldu? Yani.
Kolay gelsin.
Okey.
Nasıl gidiyor?
Biraz fazla kalabalık oldunuz ama.
Yok ya.
Hayır hayır ya, bir şey oldu mu diye.
ee,
Bir sıkıntı mı var?
Ya, Sinema izlemeye geldik.
Bir şey yok.
Turan gelsen abi gidelim artık, çok beklettin bizi.
Cumhurbaşkanı olacak sinemada.
Ya.
Abi sizin satacak saatleriniz vardır ya Atlas.
Onu izleyeceğiz.
Saat satın isterseniz.
Hadi iyi günler.
Polis abilerimizin işleri var.
Abi devreye falan.
Bir Türkiye zor de gel otur izle.
Tamam. Bekle getiriyoruz.
Öyle olmadı Metin, direkt geçeydin üstünden amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Geçerim amına koyayım. Niye öyle şey yaptın ki?
Eskimeyen şaka.
Can Bey donuma bakmazsanız sevinirim.
Aynen, lütfen rica ediyorum ben de. Kalktık da bir yere kadar.
Aman dikkat et vitesine.
Vites değil o.
Gerizekalı, bana boğuveririm şimdi seni burada.
Taşakları olan kız.
Kaydol baba.
Aa, taşakları.
Aa, taşaklarım.
Kızım senin taşakların yok.
Baba benim taşaklarım yok. Benim de taşaklarım yok baba.
Canberk burada çok iyi hareket yapıyor.
Cenk ramleyebilirsin eğer yaklaşırsan.
Ram geliyor, ram geliyor. Duydunuz mu abi, ram geliyor.
Ee, rahat ol, o yakın açta ben bir hareket yapacağım onu.
Tamam.
Wow. Ne yaptın oğlum?
Vay amına koyayım.
Vay amına sikeyim.
Racon kesmece.
Sen hala kıskançlık yapıyorsun. Bak şimdi.
Kıskandığım zaman kan dökülür, merak etme.
Böyle inersin arabadan. Ananı sikeyim.
Bitch bitch.
Oh shit. Damn lady, what's up?
Ladies, bitch, bitch.
Oh, I mean, all ladies are.
ya.
La Casa de Papel'in arka sahnesi. Maserati.
iki bin yirmide uçan arabalar olacaktı. Neredeler?
Şurada bak, geçiyor bir tanesi.
Bekle göstereyim nerede olduğunu.
Bak.
Bak.
Wow. Ben bu arabaya binerim.
Hızlı ve öfkeli ondan görüntüler gelmeye başladı.
Söyledim hani madem öyle bir topa gireceksiniz. Sen işte bir sevdiğin var şehir dışında. Uzak ilişki yaşıyorsunuz. En kötü öyle söyleyin. Ne burada benim yanında biriyle mi gez? Olmaz öyle şey ya. Saçma saçma iş yapıyor. Buna koydu ortalığına.
Efecan'ın doktor gibi içeri girmeye çalışması.
Hı hı.
Merhabalar, kolay gelsin.
Beyefendi durun, durun.
Merhaba,
Buraya gelin.
Buyurun beyefendi.
Ee, girişler yasak şu anda.
Ben doktor, doktorum ben.
Ha öyle mi?
Evet evet.
R P G'yi götüne sokmuş olabilir mi?
Bomboş bomboş aradılar beş defa.
Tamamdır.
Ya Bircan götüme soktum R P G'yi bak.
Prosedür böyle.
Anahtar şeyini çözeceğim.
on numara. Patavatsız bayındır.
Tabii.
Bayım.
He.
Canımın içi. Etimin tırnağı, böbreğimin yarısı.
Yarağımın başı, ya söyle.
Cenk'in sallanma rolü dokuz numarada.
Harbiden. Gayet iyiyim abi.
Ne kadar iyisin abi.
Kötüyüm, kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
sekiz numarada Osuruk Neco.
Bekle sen, bekle. Sen nereye çağırdın? Şöyle. Beyefendi selamünaleyküm. Şu...
Oğlum bir şey yemedim, bir şey yemedim. Temiz temiz kalk. Sıçtım da geldim.
Neco gene bunun kafasına osur diye herhalde.
Bu güzel roleplay yedi numarayı hak ediyor.
Ben bunu müebbet göndersem az yemin olsun bu kazaya.
Ne?
Ben bana da bir de sen çarptın falan dedi. Ben de kendimden şüphelendim.
E Tarkan ters şeritten geliyorsun.
Ha. Ben
Evet.
mi ters şeritten geliyorum?
E ben İngilizim.
Ha.
Bir saniye şöyle yapalım, bir saniye.
Sen ne zamandır bu şehirdesin Mia?
E ben hep öyle gidiyorum. Hep ben o taraftan gidiyorum.
Tamam o zaman.
altı. Şaban Çığım.
Tamam. Kolay gelsin.
Yine mi sen lan?
Ha ben.
Ne istiyorsun benden?
Şapançım.
Ha.
Tamam sakin yaklaşalım.
Oğlum çok iyiymiş lan A P.
Allah'ın.
Bayındır dayı yine ön planda.
Tuncanika.
Ters kelepçeliyorum ben nasıl ya? Bizim fantazimiz o şekilde.
Ters mi?
Hı.
Akdere dururken götleriyle değiştiriyor. Amına koyduklarım. Kalkın lan ayağa. Ne diyor lan bu?
Ben vermedim onu. Vallahi vermedim.
Yo ben de bir şey almadım yani şu zamana kadar. Allah var.
Bu ablamız rolü adeta yaşıyor.
Yavrum alayım mı seni?
Bayılırım hayatım bu cilvelerine ya.
Ya işte bir ana
<laughs> Ne?
üç numara. Korkudan altına sıçtı.
Gitmemesi lazım değil mi?
Ben de önümüzü aydınlat lan.
Kayboluvereyim.
Bayındır.
Suya bak.
Ne oldu?
Amına kodum çıkardı aklıma alın. Ölü taklidi yapıyordum amına kodum.
Şabogat iki numaraya girmeyi başarıyor.
Shit man, what's up?
What's up, bro?
Bro, what's
Saat satıyoruz, saat satıyoruz.
Yes bro.
Oh.
Oh.
In what language?
Kurdish.
İçerideki.
Boş boş.
Ez kuru cihattanım ha amına kodum ha.
Ya.
Ve listemizin başındaki video. Buraya kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir nebze de olsa sizi eğlendirebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve tabii ki de takipte kalmayı unutmayın.
Açık bak giyince ben de dedim Bayındır'a fotoğrafını atayım bari bak dedim.
Yere niye yalacan mı yazdın? Amına kodum deli soyası. Bu benim B F F'm ha.
Ha sen bir de yalayacak mı yazdın Bayındır'a?
Naz helal et, ben ona iki post otuz bir çekmeyelim valla. Yapacak bir şey yok.
Senin Allah belanı versin. Senin Allah kahretsin.
Abi karnım.
Sen Sen benim etimi butumu da mı tanımıyorsun da benim götümden şey yapıyorsun?
Karnım.
Sen nasıl arkadaşsın sen?
Oh.
Sen ben bunu duyacağım ölseydim daha iyiydi. Ben nasıl duyarım bunu böyle?
Lan ben ne bileyim.
Ben inanamıyorum sana.
Lan ben ne bileyim, yüzü görünmüyor, bir şeye görünmüyor. Plakan yok amına kodum.
Siz görürsünüz şimdi, çek lan köşeye, ben satacağım ben.
Nereden bileyim Yürü lan.
Konuşmayın hiçbiriniz benimle.
El alemi böyle kereye iki posta çalsın mı?
Oh, ya.
Ne olacak lan? Yabancıya gitti en azından. Ben de bileyim. Ne şu amına kodum seni var dua edeyim.
Konuşmayın
Sen bana niye razı kıraatan lan? Hiç. Ha?
Konuşmayacağım sizinle.
Dur ben kötüyüm, ben kötüyüm.
Dur.
Naz özür dilerim.